Masaya yatıracağız inşallah. Başkanım öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Mehmet Bey.
Geçmiş olsun. Ee, ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Büyük bir imtihan oldu, büyük bir olay oldu.
Allah razı olsun.
Ben hemen konuya girmek istiyorum. Sizin özellikle bu Kobani bahaneli eylemlerde e, gösterilen gerekçe IŞİD.
Evet.
İşte önce Abdullah Öcalan'ın IŞİD unsurları neredeyse direnilmeli onlara karşı. Daha sonra bunun üzerine Selahattin Demirtaş'ın e, insanları sokağa çağıran alan e, tutulmalı ve IŞİD unsurlarına karşı yine hedef gösteren şeylerden sonra saldırılar oldu.
Evet.
Öncelikle bu IŞİD meselesini ben bir sormak istiyorum. IŞİD bildiğim kadarıyla sizi tekfir ediyor.
Evet.
Niçin tekfir ediyor?
Bismillahirrahmanirrahim. Ee, malumunuz IŞİD'in e, düşünce yapısına göre e, İslam ahkamının e, hakim kılınabilmesi için mutlak surette silahlı bir mücadele verilmesi gerekir. E, bu yöntemin e, dışına çıkanlar, özellikle de siyasetle uğraşanlar, e, onlara göre e, sisteme entegre olmuş e, laik seküler sistemlerin bir parçası haline gelmişlerdir. Bu nedenle e, tekfir ediyorlar. E, bir diğer e, yaklaşımları da e, biliyorsunuz özellikle Şia'yı tekfir ediyorlar e, ve e, tekfir ettikleri grupları tekfir etmeyenlerin de kafir olduklarını veya müşrik e, ilan ettikleri grupları müşrik olarak görmeyenleri de e, onlar gibi e, kabul ediyorlar. E, biz e, mezhep taassubunun doğru bir şey olmadığını düşünüyoruz. E, bütün ehli kıblenin e, kardeş olduğunu, aralarındaki e, farkların, cüzi farkların çok önemli olmadığını düşünüyoruz. E, bir de e, siyaset yoluyla e, biz e, hizmet etmek istiyoruz, bir şeyler yapmak istiyoruz. Bu nedenlerden dolayı e, tekfir edildiğimizi düşünüyoruz. Tabii birebir onlarla e, konuşup niçin bizi tekfir ediyorsunuz e, gibi bir soruyu onlara yöneltmiş değiliz ama e, bunlar çok gizli saklı şeyler değil.
Şimdi e, Takva Haber diye, takva haber nokta com diye Türkiye'de IŞİD'in e, bir kolu var.
Evet.
Haberler çıkıyor, görüşler çıkıyor. Orada Selefiler Öcü mü diye Abdülkadir Polat adlı e, telifli bir yazı var. Orada size biyanen deniyor ki e, atıfta bulunarak, dünün cihatçıları bugünün demokratları olarak isimlendirirsek hiç de hata etmiş olmayız. Şeriat sadece cephane sandıklarıyla gelir derken nedense HÜDA PAR isminde bir parti kurup demokrasi dinine giren bu yapılanma diyor.
Evet.
Siz bu görüşe katılıyor musunuz? Yani geçmişte şeriatçı, cihatçı bir yapı iken Hüdapar'ı kurup demokrasiye teslim oldunuz siz.
Ee, hayır, o kendi bak, e, bakış açıları, kendi yaklaşımları. Ee, işte o da ayrı bir yorum. Fakat kendileri gibi bir yorumda bulunmayan, farklı yorumlarda bulunan insanlara bakış açılarını çok güzel özetlemiş aslında.
Hı hı.
Ee, yani çok fazla söze de gerek bırakmamış.
Peki e, siz HÜDA PAR olarak gerçi biraz bahsettiniz. Yani mezhepçi yaklaşımı, tekfirci yaklaşımı biz kesinlikle doğru bulmuyoruz.
Evet.
Peki siz HÜDA PAR olarak IŞİD'i tekfir ediyor musunuz?
Hayır, tekfir etmiyoruz. Biz biz Müslümanız diyen, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyen, ehli kıble olan hiç bir grubu, hiçbir kesimi biz tekfir etmiyoruz.
Niye tekfir etmiyorsunuz? Evet.
Tekfircilik düşüncesine karşı olduğumuzu söyleyip aynı zamanda bizim gibi düşünmeyen, bizden farklı olan insanları tekfir edersek o zaman tekfircilik düşüncesine karşıtlığımız nerede kaldı? Veya tekfirci düşünce sahibi olan gruplardan ne farkımız kaldı? Biz kimseyi tekfir etmediğimiz gibi işte.
Yani şunu mu diyoruz? Yani İslam birdir ama Müslümanlık yorumları farklı olabilir. Tarikata göre, cemaatlere göre, mezheplere göre.
Elbette.
Ama önemli olan bu Müslümanlık yorumlarını mutlaklaştırmamak, dinleştirmemek ve bunun üzerine insanları tekfir etmemek ve öldürmemek.
Evet.
Bunun altını.
Yani e, eğer mezhep din haline gelirse bu İslam için bir tehlikedir. Eğer herhangi bir yorum şekli din haline gelirse, yani herkes diyebilir ki en doğru yorum benimdir, bu onun hakkıdır diyebilir. Fakat tek doğru yorum benimdir demek diğerlerine haksızlıktır. Ee, biz bu düşüncelere katılmıyoruz.
Evet. Sabah gazetesine bir röportaj verdiniz. O röportajda ilginç bir detay var. Diyorsunuz ki Selahattin Demirtaş Washington'dan döndükten sonra bu olaylar başladı.
Evet.
Selahattin Demirtaş Washington'da kimlerle görüşüyor? O görüşmeden sonra Türkiye geldiğinde bu olaylarla ilişkisi nedir başlamasının?
Ee, şimdi doğrusu o görüşmelerde arada ne konuşuldu, kendilerine ne sözler verildi, e, bunu net bir şekilde bilebilecek durumda değiliz. Ancak şu kadarını biliyoruz ki e, ne Amerika ne İsrail e, kesinlikle Hüdapar'ın bölgede ciddi bir e, taban bulmasına, oradaki Müslüman halkın temsilcisi konumunda yükselmesine asla rıza göstermezler. Bunun da pek çok nedeni vardır. E, daha düne kadar e, anti-emperyalist geçinen insanların e, son dönemlerde özellikle sosyal medya üzerinde yapmış oldukları tartışma, tartışmaları dikkatle e, izlerseniz şunu net bir şekilde göreceksiniz. Anti-emperyalist lafını e, kullanan veya işte emperyalizmin kötülüklerinden bahseden kişilere hemen tepki gösteriyorlar. Emperyalist dediğiniz kişiler kimlerdir? Amerika mı? Almanya mı? İsrail mi? Bugün Kürtlerin en yakın dostları bunlar değil mi? Bunlar bizim müttefiğimiz değil mi? Bırakın artık bu eski ağızları şeklinde e, birbirleriyle tartışıyorlar. E, biz yani sadece e, bu son Kobani e, eylemlerin, daha doğrusu Kobani bahanesiyle yapılan e, eylemler e, bazında değil, daha geniş anlamda, daha geniş ölçekte, biraz daha zamana yayarak olaya baktığımızda e, bize karşı yapılan saldırıların sadece e, B D P, sadece P K K cenahından e, tek başına kendi istekleriyle ve kendi arzularıyla yaptıklarını biz düşünmüyoruz.
Tam burada,
Birileri, birileri onları e, üstümüze salıyor.
tam o birileri derken şu iddialar var. İşte bu Washington görüşmesini de işaret ederek diyorlar ki, işte hani şu güneydeki sevgili ülke diye dinleme kayıtlarına tutulan kim o?
Evet.
İşte cemaate yakın Yahudi lobisiyle içli dışlı iş adamı Süleyman Hamit Müftügil.
Evet.
Tırnak içinde Süleyman abileri.
Evet.
Orada ne diyor konuşmalar ki bu yaklaşık bir yıl önceki bir konuşma.
Evet.
Diyor ki e, Kürtler Washington'a çağrılacak, işte İsrail'de gelecek, destek verecek. O görüş o görüşmeden sonra Kandil'de, Kandil'de etki altına alınarak Öcalan tasfiye edilip tekrar silahlar devreye girecek.
Öcalan devre dışı mı?
Bu tasfiye sadece Öcalan'la değil, aynı zamanda Barzani de tasfiye edilip Salih Müslim gibi isimlerin önü açılacak. Sizce Selahattin Demirtaş Washington'da böyle bir görüşme yapmış olabilir mi ve bu görüşmenin arkasında e, bu ses kaydına hareketle paralel yapı olabilir mi?
Yani e, bu görüşmelerin dediğim gibi kimlerle yapıldığı, içeriği nedir, ne konuşulduğu, e, bunun detaylarına şu anda vakıf değiliz. Hı hı. Ama şunu biliyoruz. E, Cumhurbaşkanlığı seçimi döneminde bir kampanya süresi vardı. O kampanyada Selahattin Demirtaş'ın yapmış olduğu konuşmalar arşivlerde duruyor. Belki çok kişinin gözünden kaçmıştır. O konuşmalar tekrar satır araları okunmak suretiyle tekrar bir dinlenirse bazı şeyler orada da var. Ezilen bütün halkların, yani sadece Kürtlerin değil, ezilen bütün halkların e, adayı olarak Cumhurbaşkanı olduğunu söylüyor ve ezilen halkları sayıyor. Kimmiş bu halklar? Kürtler, Aleviler, solcular, sosyalistler, Yahudiler. Başkalarını da sayıyor. E, doğrusu ben ilk duyduğumda acaba dedim sürçülisan mı oldu bu Yahudiler de ezilen halkların arasına girdi. Daha sonra birkaç kez farklı farklı yerlerde yapmış olduğu konuşmalarda da e, Yahudilerin de ezilen halklar arasında zikredilmiş olmasının bir şeylere işaret ettiğini ben düşündüm. E, ve ben o inançtayım ki mutlak surette e, belki bugün değil, belki yakın bir gelecekte değil ama e, her şey tarihte kaydı, e, bir şekilde kaydediliyor. Yerini alıyor, tarihteki yerini alıyor ve bir gün bütün bunlar e, gün yüzüne çıkacak.
Evet.
O zaman o zaman göreceğiz e, sürekli hep başkalarını, kendilerinin dışındaki bütün grupları, yani sadece bizi değil, kendileri dışındaki bütün grupları birilerinin maşası, birilerinin oyuncağı, birilerinin sopası, birilerinin veya ne bileyim işte e, uşağı şeklinde nitelendiriyorlar. E, Öcalan'ın e, İmralı Adası'ndaki e, görüşme notlarına bakın. E, sesleniyor. E, eğer Türkiye bizi kullanmazsa bakın veya bu süreç zarar görürse bakın İsrail bize silah verir, İran bizi kullanır, Amerika bizi kullanır. Hatta ilk geldiği dönemlerde Türk Genelkurmay'ına sesleniyorum. Amerika bizi kullanacağına siz bizi kullanın şeklinde. Yani kullanılmaya çok alışık ve bunu çok normal gören insanlar tabi halka bunu izah edemeyince kendileri dışındaki herkesi birilerinin sopası, birilerinin maşası veya birilerinin e, işbirlikçisi şeklinde lanse ediyorlar. En son bu olaylar, bu elim hadiseler e, olduktan sonra maalesef pek çok insanın e, kanı aktıktan sonra bile e, Osmanlı